Herkese merhaba. Evet, şu anda mutfaktayım ve ne yapıyorum? Çok çok faydalı ve sağlıklı bir puding yapıyorum. Neyle? Chia, yani chia pudingi yapıyorum. Bu bir bitkinin tohumu. Şöyle göstereyim. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Orijini Güney Amerika, Mayalar. O zamanlar böyle her gün bir kaşık alıp protein kaynağı sağlıyorlardı. Ve Chia'nın anlamı güç anlamına geliyor. Harika, faydalı bir power food olarak da <laughs> geçiyor şimdiki zamanda. Bununla çok sağlıklı yiyecekler yapabilirsin. Ben bugün lezzetli bir puding yapıyorum. Bitkisel sütle ve şimdi de göstereceğim nedir bu.